Transfer haberleri. Beşiktaş'ta ayrılık sesleri. Ante Rebic devre arasında veda edebilir. Süper Lig devlerinden Beşiktaş'a yaz transfer döneminde katılan Ante Rebic ile ilgili sıcak gelişmeler yaşanıyor. Son olarak beklentilerin altında kalan Hırvat yıldızın takımdan devre arasında ayrılabileceği konuşuluyor. İşte detaylar. Beşiktaş'ın İtalyan ekibi Milan'dan büyük umutlarla kadrosuna kattığı Ante Rebic, formsuz görüntüsüyle gündemden düşmüyor. Son olarak teknik sorumlu Burak Yılmaz ile de problemler yaşayan Hırvat kanat oyuncusu, kariyeriyle ilgili kararını verdi. Gaziantep FK maçı öncesi yapılan antrenmanda isteksiz tavırlarıyla teknik heyetin tepkisini çeken Rebic, Burak Yılmaz tarafından antrenmandan gönderilmişti. Takvimde yer alan habere göre düzenli oynamak isteyen Rebic ile görüşen teknik heyetin, futbolcuya ilk 11'de oynayacak yeterliliğe sahip olmadığını söylediği, futbolcunun da bu duruma içerlediği belirtildi. Rebic'in daha sonra menajeriyle temas kurduğu ve devre arasında siyah beyazlı takımdan ayrılmayı düşündüğünü ilettiği öğrenildi. Öte yandan İtalyan basını Rebic'in Beşiktaş'taki geleceğinin pek parlak olmadığını yazdı. Haberde, Milan'ın tasarruf sebebiyle gönderdiği Rebic, Beşiktaş'ta antrenmandan kovuldu ifadeleri kullanıldı.